Merhaba arkadaşlar, ben CrytekTurkey'den Tibet. Bu dersimiz CryEngine üç ders serisinin dokuzuncu dersi olacak. Bu dersimizde arazi boyama, yani yeryüzünü boyamayı göreceğiz. Biçim dokusu ekleyeceğiz. Bunun için hemen CryEngine üçü açıyorum. Bu dersimiz bayağı yararlı olacak sizin için ve güzel de bir işlem. Buradan New Level'a basıyorum. Şuradan bizim harita diye bir harita açayım hemen. Evet, yüklendi. Önceki dersten öğrendiğimiz gibi hemen buradan Terrain'e giriyoruz. Buradan bir tane brush seçiyoruz. Flatten'e giriyoruz. Offset radius'u büyüttüm. Yüksekliğini otuz yapalım. Hemen boyuyorum. Tamam, bizim için yeterli bu kadar. Hatta ben bunu silip dağlık bir alan oluşturayım. Tools, Generate Terrain. Buradan şuraları birazcık azaltayım. Okey. Evet, dağlık alan oluştu. Buradan hemen dokumuzu, yani arazi boyamayı yapmak için ilk önce sol yukarıdan Terrain butonu yanındaki sağ tarafındaki Texture adlı butona basıyoruz. Buradan layer'ımızın üzerine default, ilk haritayı açtığınızda default olarak bir default adında bir layer gelir. Yani texture gelir. Bunun adını çim olarak değiştirelim. Değiştirdik. Buradan sonra layer'ı seçip, yani dokuyu seçip Change Layer Texture'a basıyoruz. Buradan Gray D D S adlı Texture'ı seçiyoruz. Sonra Open'a basıyoruz. Evet, seçildi. Buradan sonra şuradan Materials'ın üzerine basıp şuradaki Materials adlı yazın üzerine basıyoruz. Buradan Materials, Terrain, buradan Grass iki, buradan tamamen uygulanmadan önce buradan aşağı indirip Diffuse'a bakıp ne olduğunu görebilirsiniz. Bakın, evet, bu gayet iyi bir çim ama daha yani dağ için daha uygun bir şey olarak evet bu. Şimdi seçtik. Buradan sonra çarpıya basıp çıkıyoruz. Ondan sonra hiçbir şeye dokunmadan Assign Material'a bastıktan sonra bakın Terrain Grass dokuz olarak seçildi. Sonra buradan çıkıyoruz. Yeryüzüne yaklaşalım. Bakın, gördüğünüz gibi beyaz bir şekilde geldi. Şimdi bu boyanmamış tam olarak. Hatta hiçbir işlem yapılmamış. Sadece sadece terrain oluşturulmuş ve ona bir layer eklenmiş şekilde. Şimdi bunu boyamak için şuradan roll up bar'dan terrain menüsüne gelip buradan Layer Painter'a basıyoruz. Buradan istediğimiz layer'ı seçiyoruz. Çimi seçtim. Buradan color'a bas, color'ın yanındaki renge bastıktan sonra burada default, yani asıl olarak beyaz gelir. Buradan biz yeşili seçiyoruz. Oradan istediğiniz tonu seçebilirsiniz. Sonra buradan radius'u seçiyorum. Yani brush radius, fırça büyüklüğü. Buradan istediğim yeri boyuyorum ondan sonra. Gördüğünüz gibi bakın. Evet, boyuyorum şu anda. İstediğiniz yere bir kere basarak boyatabilirsiniz. Şuraya son kere vuruş yapayım. Tamamdır. Şimdi diğer yüzüne inelim. Bakalım olmuş mu? Evet, gördüğünüz gibi. Bakalım şuradan daha düz bir alana inebilirsek çok iyi olacak. Evet, şurası. Pardon. Evet, gördüğünüz gibi yere bakalım. Evet, çim dokusu geldi. Gördüğünüz gibi çim dokusu her taraf bu çim dokusuyla kaplı.
Bakın gördüğünüz gibi böyle. Şimdi bunu tam bir dağ dokusuna oluşturmak için bir de kaya dokusu ekleyelim buna. Bu için tekrardan texture'a basıyoruz. Evet, burada şimdi yeni bir materyal, yani yeni bir doku ekleyeceğiz, layer ekleyeceğiz. Bunun için sol taraftan Layer Task menüsünden Add Layer'a basıyoruz. Bakın burada yeni bir layer oluştu. Buradan New Layer. Buraya yeni bir isim vermek için şuradaki isme çift tıklıyoruz. Böyle açıldı buraya. Kaya dokusu yazalım. Enter'layalım. Bakın gördüğünüz gibi kaya dokusu oluştu. Buradan sonra Layer Texture'ın Layer Texture menüsünün altındaki Change Layer Texture yazısına tıklıyoruz. Buradan Gray nokta D D S seçiyoruz. Buradan Open'a basıyoruz. Bakın oldu. Sonra buradan materyali seçmek için şuradaki Materials ile başlayan yazının yazıya basıyoruz. Bastık. Buradan açılan pencereden Materials, Terrain, bakayım buradan hangisini seçebilirim. Buradan Cliff Island, buradan herhangi bir kayayı seçebiliriz. Şunu seçtim ben. Evet, seçtikten sonra hiçbir şey dokunmadan çarpıya basıyoruz. Buradan da hiçbir şey dokunmadan Assign Material'a bastıktan sonra o materyala seçtiğimiz dokuyu uyguluyoruz. Şimdi Layer Painter'a tekrardan geçiyoruz. Bakın gördüğünüz gibi şu an iki tane doku var burada. Birincisi çim dokusu, diğeri kaya dokusu. Kaya dokusunu seçiyoruz. Buradan bir renk veriyoruz. Gri yapalım. Şöyle olsun. Okey. Okey'e bastık. Şimdi şöyle yapalım. En üst tarafına bakayım niye olmadı bu böyle. Yükseleyim birazcık. Evet, şimdi böyle. Basıyorum. Bakayım şuradan şuraya bin yapayım. Kaya dokusunu rastgele seçtiğim için pek uyumlu olmadı. Bakalım nasıl olmuş.
Şu kaya dokusunu başka bir şekilde alalım. Değiştirmek için tekrar şuradan şuraya seçiyoruz. S M materyal dedim. Bakayım olmuş mu? Evet, bu çok daha iyi. Layer Painter, tekrar kaya dokusu. Evet arkadaşlar, bir de şurada şöyle bir özellik var. Rengi seçtikten sonra habire aynı rengi tutturamayabilirsiniz. Bunun için bir kere tutturduğunuz zaman buradan Save Layer'a bastığınızda, şimdi ben gitsem şuradaki yere bassam, tekrar buradaki Layer Painter'a geldiğim zaman bakın gördüğünüz gibi renk kaydedilmiş oluyor. Böylece istediğim yerleri aynı renge tekrardan kaybetmeden boyayabiliyorum. Evet, şu adayı şöyle boyadım. Bakın gördüğünüz gibi şurada kaya var. Buradan sonra şuradan sonra bakın çim, kaya tekrar geldi. Bakın yine şurada. Gördüğünüz gibi böylece boyama yapabiliyoruz. Yani araziyi böylece boyayabiliyoruz. Şuraya geleyim ben. Öldüm. Şuraya geleyim. Yine öldüm. Arazi çünkü hiç düz bir yer değil. Onun için şu tepeye çıkalım. Bakayım kayıyor muyum? Evet, yine kayıyorum. İşte bu şekilde boyayabiliyoruz alanı. Bir de şuradaki su altına nasıl ekleyebileceğimizi göstereyim. Yani küçük bir kumsal yapıyormuş gibi yapayım. Yani deniz altını nasıl renklendireceğiz filan. Bu için şuradaki terrain'i sileyim. Düz bir alan oluşturayım hemen. Hemen brush'tan şurayı otuz. Hemen şurayı büyüteyim. Evet, yeryüzü oluştu.
Layer Painter'dan şu texture'dan kaya dokusunu hemen ben kaldırayım. Şuradan seçi, seçersiniz layer'ı. Buradan delete layer yaptığınız zaman istediğiniz layer'ı kaldırabilirsiniz. Buradan grass doku seçili. Bakayım şuradan çimi tekrardan bir yeşil yapalım. OK, save layer. Şimdi buradan tekrardan boyayalım. Evet. Gördüğünüz gibi çok iyi oldu. Hemen deniz kıyısına gidelim. Gördüğünüz gibi şöyle denizin altında da çim var. Çim olmaz. Bunun için tekrar şuradan texture'a geliyoruz. Add layer. Buradan adını deniz kenarı olarak koydum. Buradan hemen tekrar Change Layer Texture'a basıp Gray seçiyoruz. Buradan Gray seçtikten sonra Open. Buradan Materials'ı seçiyoruz. Terrain. Buradan Pebbles bakalım. Evet, uygun bu. Çarpıya basıyorum. Add same material dedikten sonra oluştu. Layer Painter'a geldikten sonra bakın deniz kenarı. Bunu gri yapalım şu şekilde. Şu grilikte. OK. Save layer dediğimde rengini tekrar kaydetti. Şuradaki radius'u küçülteyim ben. Daha küçülteyim. Şimdi boyamaya başlıyorum. Şurayı şöyle boyayayım. Şurayı smooth'la düzelteyim.
Evet, bakalım denizin kenarına hemen. Bakın gördüğünüz gibi böyle taşlarla, bakın denizin içi de böyle oldu. Evet arkadaşlar, bu dersimizde de yeryüzünü boyamayı, arazi boyamayı, yeryüzü dokusu eklemeyi falan gördük. Evet, bu dersimiz bu kadar. Gelecek derste görüşmek üzere. İyi çalışmalar.